Arkadaşlar, bu topla kardeşime gol atma challenge yapacağım. 5 tane vuruş, yani penaltı challenge gibi. Başlıyoruz. Hazır mısın? Bir şimşek çarptı arkadaşlar. Çok sesli. Evet, at. Bak mesela elinde tutabilirdin. 5-6 tane şut çekeceğim. Arkadaşlar gördüğünüz gibi. Arkadaşlar son iki şut çekeyim gidek. Yoksa bize çarpacak şimşek. Ay. Hadi bu da son şut. Arkadaşlar gördüğünüz gibi kale bu kadar. Ondan sonra kalemiz büyük olacak yani. Bir de güzel videolar gelecek. At. Yavaş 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 yavaş. Arkadaşlar ben gibi. Yani benim o. Hadi son şut bu sefer. Arkadaşlar son şut. Ve bunu atarsam gidiyoruz eve. Hadi gidelim eve. Evet arkadaşlar, videomuzu izlediğiniz için çok teşekkür ederim. Kardeşim de el salla.
Görüşürüz arkadaşlar.
Görüşürüz.